Özlem. Ben bir Türk'üm. Dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanının kuludur. Türk evladı evde durmaz, giderim. Bu topraklar ecdadımın ocağı. Evim, köyüm hep bu yurdun bucağı. İşte vatan, işte Tanrı kucağı. Ata yurdum evlat bulmaz, giderim.
Göçler yola dizildi.
Yaradan'ın kitabını kaldırtmam. Osmancığın bayrağını aldırtmam. Düşmanımı vatanıma saldırtmam. Tanrı evi viran olmaz, giderim.
Ay süzüldü. Üç gün oldu
Tanrım şahit, duracağım sözümde. Milletimin sevgileri özümde. Vatanımdan başka şey yok gözümde. Yar yatan düşman almaz, giderim. Ak gömlekle gözyaşımı silerim. Kara taşla bıçağımı bilerim. Vatanım için yücelikler dilerim. Bu dünyada, bu dünyada kimse kalmaz, giderim.
Hey, durun bakalım.
Buyur kumandan.
Ne yapıyorsunuz burada?
Cepheye, Türk ordusuna cephane taşıyoruz.
Allah emeğini zayi etmesin bacım. Bu millet sizin hakkınızı nasıl öder?
Şu düşmanı yurdumuzdan bir atalım da kumandan. Boş versen bizim hakkımızı.
Sen merak etme bacım, merak etme. Bu düşmanın hepsini atacağız yurttan. Sen müsterih ol. Söyle bakalım bacım, sen kaç yaşındasın?
Şey, ben on sekiz yaşındayım.
Ne? on sekiz mi?
Allah'ım görüyorsun. Genciyle, yaşlısıyla, çocuğuyla, kadınıyla hepimiz seferber olduk. Sen bizi muzaffer kıl ya Rabbi.
Amin.
Bacım şu oturan yaşlı teyze kim?
O benim anam. Oğlunun biri savaşta şehit oldu.
Peki ya şu oturan delikanlı? Niye bize hiç bakmıyor?
O benim oğlum evladım. Abisi savaşta şehit oldu.
Peki niye hiç ilgi göstermiyor bize? Yoksa bizi küçük mü görüyor?
Estağfurullah evladım. Olur mu hiç öyle şey?
Peki niye ayağa kalkmıyor da öyle gururlanmış oturuyor?
Gururundan değil evladım. O da abisi gibi savaşa gitmişti. Ama bir bacağını kaybetti cephede. Ayağı iyileşir iyileşmez tekrar alınmak istedi savaşa.
Ya.
Ama almadılar onu askere bir bacağı takma diyerek. Şu on sekiz yaşında olduğunu söyleyen taze gelinle kucağındaki bebek de onun.
Peki niye konuşmuyor? Dilsiz mi yoksa?
Hayır, dilsiz değil, konuşabiliyor. Ama vatanımız düşman işgalindeyken askere alınmamak ona öyle ağır geldi ki o gün bugündür tek kelime etmedi kimseye.
Dur bakalım ana dur. Bir konuşalım şu Anadolu aslanıyla.
Boşuna yorma kendini evladım. Selamını bile almaz kimsenin.
Delikanlı. Duyduğuma göre bir bacağını vatan uğruna kaybetmişsin. Adın ne senin? Bu ne halde bre? Sen ne biçim bir askersin ki karşında bir Türk komutanı var ve sen ayağa dahi kalkmıyorsun. Kalk ayağa. Bak yiğidim, haklısın. Hangi Türk istemez zor zamanda cephede olmayı? Hangi Anadolu delikanlısı coşmasın düşmana karşı şehitlik sevdasıyla? Üzülmekte haklısın. Acını anlıyorum. Ama unuttuğum bir şey var. Aslan yaralı da olsa aslandır. Bu topal halinle hiçbir işe yaramadın sanıyorsun. Ama yanılıyorsun. Koşamazsan da ata binebilirsin ya. Hadi kalk. Cepheye gidiyoruz.
Doğru mu? Gerçekten cepheye götürecek misiniz beni kumandanım?
Evet. Sen gibi bir asker orada ihtiyacımız çok olacak.
Ama bu topal halimle mi?
Ne olmuş haline? Bir ayağın yok ama kanatların var ya. Bu delikanlıyı atıma bindirin. Eline tüfeğimi verin. Toparlanın gidiyoruz. Ana, sağlıcakla kalın.
Eledim eledim
Şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun sana. Ana. Ana kal sağlıcakla. Hakkını helal et.
Uğurlar olsun evladım.
Sen, sen de çocuğumuza iyi bak köylü kızı. Ona bir gün babasının ve amcasının nasıl bir kahraman ve nasıl bir asker olduğunu anlat. Ben kumandanımla gidiyorum. Hakkını helal et.
Helal olsun. Helal olsun.
Bir güzel simadır aklımı alan.
Gittiler ana. Hadi biz de yola koyulalım artık.
Doğru. Yola koyulalım artık. Ama, ama bu bulutlar da ne? Kızım, kızım yağmur yağacak. Cephaneler ıslanacak şimdi. Ne yapacağız? Yanımızda bir örtü de yok.
Dur ana, dur.
Kızım, kızım ne yapıyorsun? Bebeğin üstündeki örtüyü niye çıkarıyorsun? Hava soğuk, üşütecek, hasta olacak zavallı.
Bebeğin örtüsünü cephanenin üstüne örteceğim.
Ama o daha bebek. Ya hasta olursa? Ya ölürse?
Ana, bebek benim bebeğim. Ama bu cephane millet maldır. Ne yapayım ölürse ana? Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağa, sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.